Birazcık daha patlatma. Ha, ha balonum gidiyor içine. Melisa. Hayır. Melisa neden kesiyorsun? Onu ben bağlamıştım.
Ben kesmek istiyorum.
Hayır. Pijama maskeli uçan balonum ve Pepe'nin balonlarını ben Niloya bağlamıştım.
Hayır.
Kesemezsin. Ha, ya kes.
Kesiyorum.
Aa, Melisa. Ya nasıl alacağız? Ya benim balonlarımı çek ama patlatma.
<laughs> Biraz daha yaklaşayım.
Patlatma sakın balonlarımı.
Biraz daha yaklaş.
Hayır, içine gitmesin bak.
Biraz daha yaklaşayım.
İçine gitmesin.
Gelmiyor.
Biraz daha uzatman lazım.
Gelmiyor.
Biraz daha uzat. Boyun yetişmiyor ki. Biraz daha bak, uzat uzat uzat. Biraz daha uzat.
Uzatıyor.
Biraz daha uzat.
Uzatıyor.
Birazcık daha. Patlatma. Ha, ha balonum gidiyor içine. Melisa balonum gidiyor. Balonum gidiyor. Ha, Melisa balonum gidiyor. Ne yaptın? İçine gidiyor. Kim dedi sana bunu al diye? Oo gidiyor gidiyor. Allah. Melisa dur dur. Ya Melisa çek şunu. Ya Melisa. Ya balonumu yırttın hep ya. Melisa ya. Melisa ya. Oo. Çek. Melisa çek. Süpürgeyi çek. Ben buradan çekiyorum. Sen de oradan çek. Ay. Ay. Of. Ya Melisa. Balonumu ne hale getirdin ya? Melisa ya. Ne yaptın balonuma? Baksana şunun haline. Ya bu benim balonumdu. Bu benimdi. Pijama maskeli olan benimdi. E neden ipini kestin? Kim dedi sana ipini kes diye?
Hmm, kimse.
Ama ne yaptın? Baksana pijama maskeli benimdi.
Artık benim oldu.